Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Valorant'ta aldığım Vanguard Anticheat hatasının çözümünü göstereceğim size. İki yol göstereceğim. Hangisi olursa artık deneyin. Şuradan görev yöneticisine tıkladık. Hizmetlere geldik. Buradan V G C'yi buluyoruz arkadaşlar. V G C bu. Bu durduruldu olarak gözüküyordur büyük ihtimal sizde. Buna sağ tıklayıp başlat diyeceksiniz. Eğer ki başlamıyorsa, çalışıyor durumuna gelmiyorsa diğer dediğim yöntemi yapmanız gerekiyor. Şimdi diğer yöntemi gösteriyorum. Size bir link vereceğim arkadaşlar. Link de Vanguard'ın eski sürümü olacak. Şu. Bunu şimdi ekrana şöyle alayım. İlk önce arkadaşlar yapmanız gereken buraya M S yazdığınızda bakın System Configuration geliyor. Buna tıklıyorsunuz. Ön yüklemeye geliyorsunuz. Şu, şuraya tik yapıyorsunuz ve uygula tamam diyorsunuz. Bilgisayarı yeniden başlatayım mı diye soracak. Başlat diyeceksiniz. Ondan sonra bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra bu Riot Vanguard'ı bilgisayarımdaki, bakın şimdi size göstereceğim. Bilgisayarım C, e, Program Files ve buradan Riot Vanguard'ın içine bunları kopyalıyorsunuz, atıyorsunuz. Taşı değiştir diyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Sonra bir daha buraya geliyorsunuz. M S yazıyorsunuz. Burada tik olacaktı. Hatırlıyorsanız tik yapmıştık. Bunu kaldırıyorsunuz. Uygula tamam diyorsunuz. Ondan sonra yeniden başlat diyorsunuz ve bu şekilde bir dahaki açtığınızda e, oyununuza girecektir. Eğer olduysa yorumlarda belli edin. E, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.